Ay, kapat artık yeter, biraz sabırlı ol.
Günde kaç defa açıp bakıyorum biliyor musun? Yani bir an önce yüzüğü parmağımda seni yanımda görmek istiyorum.
<laughs> Mani gibi oldu.
Ben bazen böyle söylerim. Ama sen güleceksen hep söylerim. Nezahat, Şinasi ve annenle konuşmayı unutma olur mu? İstemeye gelmek için senden haber bekliyoruz.
Tamam, haber veririm.
Ben o zaman vazifeye gidiyorum.
Vazifeye mi gidiyorsun? Asım, dikkat et olur mu? Yani senin biraz tehlikeli bir işin var ya, ben merak ediyorum seni.
Merak etme. Zaten artık alışmalısın. Çünkü evlendiğimiz zaman bir gece yarısı telefon gelebilir. Ve ben koştura koştura yangının içine atlayabilirim.
Ya Allah korusun.
Biliyor musun Nezahat? İlk defa biri benim için meraklandı. Gülüşün gül gibi, sözleri bal gibi, kimse karşı gelmesin kırılırım dal gibi.
<laughs> Git hadi git.
Gidiyorum geleceğim, seni gelin edeceğim. Seni çok seviyorum, gelince göreceksin. Biraz daha kalırsam biraz zor gideceğim.
Ders yok galiba.
Birazdan başlayacak ablacığım. Geç otur. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen yine neden bu kadar düşüncelisin? Ne oluyor Şinasi?
Hiçbir şey olduğu yok. Her şey fena halde aynı.
Ne olmasını isterdin? Hani şu geçen gece bahsettiğin eksik kalan bestesi bitti mi?
Bitmedi, uğraşıyorum.
Uğraşma, bitir.
Abla bari sen yapma.
Bak, aramızda kalsın ama Rüya'nın canı çok sıkkın. Şimdi ben de seni böyle görünce sen Neriman'a karşı bir şey hissetmiyorsun değil mi?
Alt tarafı bir şarkı yaptım. Hepiniz bir anlam yüklediniz.
Rüya seni seviyor. Yani bence seviyor.
Abla sen karışma bu işlere ne olur. İnanmıyorum. Rüya gelip sana bunları mı anlatıyor?
Ama vallahi bak duyarsa çok ayıp olur kıza. Yani böyle kız kıza dertleştik biz biraz. Hem biz onu çok sevdik. Yani annem ve ben. Hatta Aslı da. O da bizi sevdi. Her halinden belli. Çok içten, çok samimi bir kız. Ailemizden biri gibi oldu.
Hiç heveslenmeyin.
Selam.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gelirken Asım'ı gördüm. Çok mutlu görünüyordu.
Evet, tarih için bizden haber bekliyorlar. Annemle konuşacağım ben de.
Hayırlı olsun. Düğünü de çok uzatmazsınız artık.
Öyle görünüyor.
Evleniyorsun ha?
Evet.
Kurtuluyorsun artık benden. <laughs>
Saçmalama, sen başımın tacısın.
Nezahat, sizin düğünü bizim bahçede mi yapsak?
Ay yok canım. Niye burada yapalım?
Neden? Beğenmiyor musun yoksa bizim bahçemizi?
Aa, hayır ondan değil. Ben sadece yani size yük olmamak için.
Ne yükü ablacığım? Asım'a da soralım, isterlerse yaparız.
Bence şahane olur.
Rüya, konuşabilir miyiz?
Konuşalım. Ne oldu?
Ablama yaptığın teklif hakkında konuşmak istiyorum.
Bahçe çok mu küçük olur diyorsun?
Hayır. Böyle bir teklifi yaparken bana sorman gerektiğini düşünüyorum.
Haklısın. Yani doğru söylüyorsun. Ben sanki bu okulun tek sahibi benmişim gibi konuştum.
Hayır, hayır. Sorun okul değil. Burası ikimizin. Sorun... Ya, nişanı kız tarafı yapar. Düğünü de erkek tarafı. Düğün erkek tarafının şanıdır. Şimdi kız tarafı hem kızlarını verip hem de düğünü yaparsa yakışık almaz.
Ben hiç düşünemedim. Kusura bakma yani tamamen iyi niyetimden.
Biliyorum, biliyorum. Sadece bir daha böyle bir karar alınca benim de fikrimi al. Özellikle ailem konusunda.